Selamlar, merhabalar sevgili kardeşlerim. Geldik 15. gündeki ikinci dersimize. Şimdi ne yapacağız? Şimdi de hal değişim grafiklerinden bahsedeceğiz. Vakit kaybetmiyorum. Hadi gel bakalım dersimize başlayalım dedik arkadaşım. Bak şimdi hal değişim grafikleri. Şimdi bir maddenin hal değişim grafiklerine biz bakacak olursak. Şimdi sıcaklık farkı ile madde farklı fiziksel hallere geçiyor. Katı, sıvı, gaz. Plazmayı saymıyoruz. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabit kalır. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklık sabit kalır. Bak şimdi. Bir madde katı halde ısıyı aldı, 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 aldı. Erimeye başlayınca sıcaklık artık sabit gider. Sonra tamamı sıvı hale geçince sıcaklık artar, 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 artar. Sonra ne yapar? Sıcaklık yine sabit gider, kaynamaya başlar. Kaynadıktan sonra tamamı su kalmadıktan sonra aynı kabın içerisindeyse sıcaklık yine artmaya devam eder. Sabit bir kap içinde düşün bunları, tamam mı? Şimdi bu grafik üzerinden maddenin ilk erimeye başlama noktasına erime noktası denir. Maddenin de ilk kaynamaya başladığı noktaya da kaynama noktası denir diye bunları söylüyoruz. Şimdi biz bu grafiklerde bak 1, 2, 3, 4, 5 tane bölgeden bahsedeceğiz. Bu 5 tane bölgede ne oluyor? Bunları anlatacağım sana. Bir kere sıcaklığın arttığı 1, 3 ve 5. bölgeler. Bunlar neler hocam? 1, 3 ve 5 sıcaklık artıyor. Sıcaklık kinetik enerjiyle doğru orantılı değil miydi? O zaman bu bölgelerde kinetik enerji artar. Madde homojen görünür. Yani sadece katı, sadece sıvı veya sadece gaz olarak bunları görünür diye söyleyebiliriz kardeşim. Şimdi sıcaklığın sabit kaldığı hocam, sıcaklığın sabit kaldığı 2 ve 4. bölgelerde ne diyeceğiz biz? Yani şu bölgeler oluyor bak, 2. bölge ve 4. bölge. Dikkat edersek burada madde mesela ilk eridikten sonra katı ve sıvı birlikte. Yani burada ne yapacak? Madde heterojen olarak görünecek. Katıyı da göreceksin, sıvıyı da göreceksin. Homojen bir görüntü yok. Hocam sıcaklık sabit kalıyor ama dışarıdan madde ısı alıyor. O zaman sıcaklık artmadığına göre ne artıyor? İşte maddenin potansiyeli artıyor. Biz şöyle diyoruz, sıcaklık sabit kaldığından kinetik enerji değişmez. Fakat sistemden ısı aldığından potansiyeli artar. Potansiyel enerjisi artar. Dışarıdan ısı alıyor ama sıcaklık artmıyor, o zaman potansiyel enerji artıyor, tamam mı? Hocam kinetik enerji azalıyor mu? Oğlum madde ısı alıyor. Bu kinetik enerji de azalmıyor. Sabit kalıyor kinetik enerji. Değişmiyor yani, tamam mı? Potansiyel enerji artıyor diye bunları söyleyebiliriz. Grafiklerde katı hali bu şekilde, sıvı hali bu şekilde, gaz hali bu şekilde göreceğiz. Yani burada madde ilk halde eriyor, sonra buharlaşıyor. Bak bu grafiklerin tam tersi de olabilirdi, tamam mı? Yani soğuma grafikleri de olabilirdi. Soğuma grafikleri.
O zaman da kaynama noktası olan sıcaklık yoğunlaşma sıcaklığı, erime noktası olan sıcaklık da donma sıcaklığı ya da noktası olacaktı. Yine sıcaklık soğuma grafiklerinde sıcaklığın düştüğü bölgelerde kinetik enerji azalır. Sıcaklığın sabit kaldığı bölgelerde potansiyel enerji azalır. Yani şöyle bir grafikten bahsediyorum. Bir daha anlatacağım. Şuraya bir grafik çizdim şöyle. Değil mi? Sıcaklık zaman. Sıcaklık zaman grafiği. Şimdi bu madde soğuyor. Soğudu, gaz halde madde, tamam, gaz halde soğuttun, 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 soğuttun. Artık madde bir noktadan sonra yoğunlaşmaya başladı. Tamam mı? Şöyle. Şurası yoğunlaşma noktası artık. Yoğunlaşma noktası. Sonra bir tamamı yoğunlaştı maddenin, şey yaptı, sıvı hale geçti. Sıvı halde madde şurada, sıvı halde. Burada gaz artı sıvı halde. Bak madde tamamı sıvı halden yoğunlaşma, yani sıvı hale geçtikten sonra sıcaklık düştükçe madde bir süre sonra donmaya başlar. Dondu, dondu, dondu. Artık burada sıvıyla katı birlikte. Tamam, sıvı katı birlikte. Sonra madde bir süre sonra da artık ne yapacaktır? Şu nokta ne olmuş oldu bizim için? Donma noktası olmuş oldu değil mi? Donma noktası. Bir süre sonra da artık katı halde ne yapacaktır? Sıcaklık azalmaya devam edecektir. Bu şekilde düşüneceksin bu grafikleri. Bu grafikler üzerinde de bak mantık kurmamız gerekirse şu sıcaklığın düştüğü bölgelerde kinetik enerji düşer. Şuradaki siyahla yazayım. Şurada sıcaklığın sabit kaldığı bölgelerde de potansiyel enerji azalır. Çünkü sıcaklık azalıyor. Anladın mı? Madde yine aynı şekilde sıcaklığın sabit kaldığı bölgelerde heterojen görünür. Çünkü yoğunlaştığı bölgede gazla sıvıyı, donduğu bölgede de sıvıyla katıyı görmüş oluruz. Bunları bildiysen bütün soruları gönül rahatlığıyla çözebilirsin. Gel bakalım birinci sorumuzu çözelim. Şimdi saf bir katının ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre bu maddenin X, Y ve Z ile gösterilen fiziksel halleri ile ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye söylemiş. Sevgili kardeşim bak şu X noktasında madde katı halde, Y noktasında madde sıvı halde, Z noktasında madde gaz halde. Tamam mı? Burada sana A noktası, B noktası falan diye de verebilirdi. Şuraları şöyle çizelim. Tamam mı? Şuraları şöyle çizelim. Mesela şu A maddenin ne oluyor? Katıdan sıvıya geçti. Yani şurada katısıyla sıvısı birlikte. Yani şu bölge kaynama noktası mesela sıvıdan gaza geçiyor. Burada sıvıyla gaz birlikte diye düşünebilirsin. Şimdi kinetik enerjisi en fazla olan Z halidir. Şimdi gaz halde sıcaklık çok fazla olduğundan dolayı kinetik enerji en fazladır. Doğrudur. X en düzenli olduğu haldir. X bir katıdır. Katı en düzenli haldir. Doğrudur. Y halinde yoğunluğu X halinden daha azdır. Şimdi sıvının yoğunluğu katıdan daha azdır diye söylenebilir ama olmayabilir. Hatırlarsak suyun yoğunluğu Yani buzun yoğunluğu sudan daha düşüktü. Katısının yoğunluğu sıvısından daha düşüktü. Dolayısıyla bu kesin olmaz. Soru benden kesin istiyor. Dolayısıyla burada C seçeneği 1 ve 2 doğru seçenek olmuş olacak sevgili kardeşim. Bak sakın düşme böyle şeylere, tamam mı? Geldim sıradaki soruma. Yukarıdaki ısıtılan saf bir katıya ait katı kütlesi zaman grafiği. Burada nereye dikkat ediyoruz? Katı kütlesi zaman grafiği ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Çok güzel bir soru. Bak sıcaklık değil, katı kütlesi. Katı kütlesi ne yapmış? Artmış, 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 artmış. Şurada artık sabit kalmış. Ben bunun sıcaklık zaman grafiğini çizersem, bak şöyle sıcaklık zaman grafiğinden bahsediyorum. Şimdi bak katı kütlesi artıyor. Katı kütlesi arttıkça madde ne yapıyor? Donuyor değil mi? Burada yani katısıyla sıvısı birlikte katı kütlesi artıyor. Yani bu bir soğuma grafiği ve tamamı katı olduktan sonra katı kütlesi artıyor artıyor. Tamamı donuyor suyun. Ondan sonra ne oluyor? Bizim sıcaklığımız azalmaya devam ediyor. Yani maddenin burada buraya göre şurası birinci bölge, sıcaklığın sabit kaldığı. Çünkü donuyor düşün bak, katı kütlesi artıyor. Sıcaklık sabit. Ondan sonra tamamı da katı hale geçiyor. Şurası da ikinci bölge olmuş oluyor. Tamam mı? Yani madde katı sıvı birlikte, burada sadece katı var artık. Birinci bölgede maddenin kinetik enerjisi artar. Artmaz bir kere, soğuma grafiği. Yanlış. Birinci bölgede maddenin kinetik enerjisi daha azdır diyor. Bak birinci bölgede sıcaklık daha fazla olduğundan dolayı kinetik enerji daha fazla. Yanlış. Birinci bölgede madde homojen görünümlüdür. Birinci bölgede katı sıvı birliktedir. Homojen değildir. Birinci bölgede madde daha düzensizdir. Bak katı sıvı, burası katı daha düzenli. Bir bakalım şuraya. Burası soru işareti kalsın. İkinci bölgede maddenin kinetik enerjisi yine artmaz. İkinci bölgede kinetik enerji azalır, sıcaklık azalıyor. Yanlış. Doğruyu sorduğu için D seçeneğin doğru seçenek. Birinci bölgede madde daha düzenli halde düzensiz. Çünkü ikinci bölgede katı zaten, yani düşünmeye gerek yok. Geldim üçüncü soruma. Bak şimdi. Aşağıdaki grafikte saf X sıvısının hal değişimini gösteren bir kesit verilmiş. Buna göre aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bak bu ne olabilir? Nereden anlayacaksın? Şurada ne diyor sana? Sıvı. O zaman sıcaklık artıyorsa bak sıcaklık grafiği. O zaman madde burada sıvı halde. Sonra A noktası maddenin kaynama noktası ve dolayısıyla madde burada sıvı artı gaz halde hal değiştiriyor. Kaynıyor yani. Tamam, gaz hale geçmemiş. Şimdi X sıvısının A noktasında buhar basıncı ile dış basıncı eşittir. Evet, kaynama anında buhar basıncı dış basıncı eşit olduğundan dolayı doğrudur. 0 T1 zaman aralığında kinetik enerji artar. 0 T1 aralığında sıcaklık arttığı için kinetik enerji tabii ki de artar dedik. Isıtıcının gücü, bak gücü arttırılırsa T1 T2 zaman aralığı kısalır. Şimdi madde burada 5. dakikada, burada 10. dakikadaysa bu kaynama 5 dakika sürdüyse madde mesela burada ne olur? 7,5 dakikada kaynar ısıtıcının gücünü arttırırsan. Kaynama noktası değişmez. Buhar basıncı değişmez, tamam mı? Kaynama anı daha, daha kısa. Su hemen kaynar. Öyle düşün yani hani. Dolayısıyla bu doğrudur.
T1 T2 zaman aralığında X heterojen görünümlüdür. T1 T2 zaman aralığında sıvıyla gazı birlikte gördüğümüzden dolayı heterojen görünümlüdür. Doğrudur. T1 T2 zaman aralığında kinetik enerjisi artar. Hayır. Sıcaklık sabit kaldığından dolayı burada ne yapar? Potansiyel enerji artar. Dolayısıyla kinetik enerji sıcaklık sabit olduğunda değişmez. Sabit kalır, bu yanlış. Doğru seçeneğim E seçeneği diyeceğim. Ve ne yapacaksın? Grafikleri de az çok bu şekilde yorumlayacaksın. Geldik 4. üniteyi de bitirdik. 16. günde bir üniteyi daha bitireceğiz ve 5 üniteyi bitirmiş olacağız TYT Kimya'da sevgili kardeşlerim. Görebileceğin en güzel kampı sana yapmaya çalışıyorum ve dersimizin sonuna geldiğimize göre geride ne var? Tabii ki de takvimde yerimizi işaretlemek var. Hadi gel bakalım takvimimize geçelim dedim arkadaşım. Biz şimdi neredeyiz? Bak şimdi gazları anlattık birinci dersimizde. Hal değişim grafiklerinden bahsettik ikinci dersimde ve ne yaptık? Dinlediğin için teşekkür ediyorum dedikten sonra arkadaşlar ufak ufak videonun sonuna geldik. Bol bol çalış. Geleceğin için çalış. Geleceği hayal et. Çalışmadan olmuyor arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyoruz. Yani dolayısıyla bizim çok daha fazla fedakarlık yapmamız lazım. Malum ülke şartları. Bunu yaparken de zevk almak, keyif almak lazım. Tıpkı benim yaptığım gibi sevdiğim bir işi yapıyorum. Sen de sevdiğin, hayal ettiğin, istediğin bir bölüm için şimdi parçala, yırt, elinden geleni yap kardeşim. Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.